Benim adım Ralph. Ee, gördüğünüz üzere bir tavşanım. Ee, sağ gözüm kör ve bu kulağım duymuyor, sadece çınlıyor. Ee, duymak ister misiniz? Evet, bu sinir bozucu değil mi? Evet. Kürküm tıraş edildi ve sırtımdan biraz kimyasal döküldü. Biraz kaşınıyor çok önemli değil. Nefes alırken ve etrafta dolaşırken çok acıtmıyor. Acıtmıyor. <laughs> evet bu acıttı. <laughs> Ama sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar biz hayvanlardan üstünler. Aya bile gittiler. Siz hiç uzay mekinde bir tavşan gördünüz değil mi? <laughs> Sanmıyorum. Demek istedim şu ki ben bir uzay tavşanı değilim. Ben bir deney tavşanıyım. Babam, annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi birer deney tavşanıydı. Ve hepsi işini yaparken öldü. Benim de gibi. Sorun değil. Biz de yapmak için doğmuşuz ve bu biz tavşanları mutlu ediyor. ...koyulma vakti. Kötü gözüküyor biliyorum ama... ...benim açımdan olaya bakın. İşimi yapıyorum. Eğer sadece bir insan daha güvenilir... ...ruz sürebilirse ya da deodorant kullanabilirse... E hey rap! Rabi. Bu kameralar da neyin nesi kardeşim? O şey... <laughs> bir, ...bu bir belgesel için benimleler. Bizi buradan çıkarmaları isteyebilir Hayrım, sadece bizi buradan çıkarmaları isteyeceksin. Ölmek istemiyorsun. Ölmek istemiyorum Ben adamım. Ben Ben adamı! Ben adamım. Ben adamım. Ben adamım. Ben Ah! Ben adamım. Ben adamım. Ben adamım. Ben halde... Demek istediğim şu ki... Biz buradayız. Erken döner misin? <laughs> Aa özür dilerim, sor özür dilerim. Böyle nasıl? Böyle iyi. <laughs> devam et dostum, devam et. Peki hala evet. Söylemek istediğim şu ki, herkes hayvanlar üzerinde denenmiş göz kalemi, şampuan, güneş kremi gibi ürünler olmaya devam ediyor. Ama siz ve hayvan testine izin veren hükümetler olmasa nasıl bir iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum. Sokakta değil, bilirsiniz. Normal bir tavşan gibi tarla olurdum. Ama ah, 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 Bu çok iyi. Çok çok iyi.